Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine videomuzun konusu biraz trafik, biraz muhabbet ve size bir sürprizim olacak bu videoda. Şimdi mümkün olduğunca ileriye bakıyoruz. Bizim yüzümüzden kimse fren yapmasın diye gaza basıyoruz. Evet, arkamızdakiler fren yapmadı. Çok güzel. Şimdi önümüzdeki arkadaşlar zaten gözüküyor. Onların da önüne, yani kavşağa odaklanıp kim giriyor kim çıkıyor, bizi bekleyen bir tehlike var mı diye böyle son anda bakmak değil de çok öncesinde bu kontrollerimizi yapmamız lazım. Bakın buradaki ekip neden duruyor mesela? O en öndeki arkadaş kontrollerini son anda yaptığı için. Yani gerçi birazcık da sinyal kullanımını ülkemizde aksattığımız için insanlar son ana kadar ne olacağını bilemiyor. Yani örnek veriyorum, bu arkadaş benzinliğe girer mi? Ne bileyim, bakın ilerideki arkadaş şimdi soldaki yola mı katılacak yoksa sağ tarafı mı dönecek belli değil. Mesela sola doğru dönecekse zaten aynasına bakar beni görür diye düşünüyorum. Ama ya <laughs> hep aynı muhabbet. Burada benim bir kere daha böyle bir olayım var. Hatta video 8 milyon izlendi. Herkes kaza yaptığımı düşünüyor. Biz bu videoya da bir ses efekti ekleyelim. Yine izlenir mi diye bakalım. Bakın hep aynı muhabbet. Aslında çok uzaktan kontrollerimi yapmama rağmen sadece sinyal kullanmadığı için zor duruma girdim. Tabii orada doğru olan aslında fren yapıp yavaşlamak. Hani mümkün olunca kontrollü gitmek ama ya benim öncesinde fren yaptığım için kazaya çok karışmışlığım var. Mesela bu olayda da ben tereddüte kapıldığım anda frene bassaydım belki de orada o arkadaşla sıkışacaktık. Ama tam tersi gaza basıp o bölgeyi terk ettiğim için kaza ihtimali daha da azalttım ve arkamızdan gelen insanların da normalde orada bir birikmeye sebep olacaktı. Ama benim gaza basmam, yani orada zaten bir hata vardı. Ben de frene bassaydım durum daha da uzayabilirdi. Kaza yapabilirdik veya arkamızdakiler de bize doğru yaklaşıp yani ya vurabilirlerdi veya trafikte bir sıkışmaya sebep olabilirdik. Ama ne oldu? Gaza bastım, uzadım, gittim ve zaten ben acaba üstüme kırar mı diye düşündüğüm için, ileriye doğru baktığım için ben hazırlıklıyım. Zaten üstüme kırarsa orada o bariyerlerin işte plastik böyle duba gibi şeyler vardı ya, onların üstüne doğru kendimi zaten atarım diye düşünmüştüm. Bir de beni uzun zamandır takip eden arkadaşlar varsa zaten ben burada sürekli <laughs> kaza yapacak gibi oluyorum ama yapmıyorum. Şimdi güzel denk geldi video çekimine çünkü Ya böyle şeyleri sosyal medya seviyor. İşte geçen sefer şey diye paylaşım yapmışlardı. Direksiyon eğitmeni güvenli sürüş tekniklerini anlatırken kaza yaptı diye Show TV'ye bile çıkmıştı. <laughs> Her yerde de ben eğitmen değilim, sadece sürüşümü paylaşıyorum diye yazsam da yine de izlensin diye işte herkes direksiyon eğitmeni falan demişti bana. Sağ olsunlar, kötü bir yorum yoktu. Bayağı bir takipçi de geldi. Yani acemi arkadaşlara bayağı bir ulaşmış oldum. Yani güzeldi. Şimdi bu videoya da bir ses efekti ekleriz. Sanki kaza yapmışız gibi. Yine bu durumu tatlı, sevimli bulan belki acemi bir sürü insana ulaşırız. Bu sayede belki ne bileyim, belki sürüşümüzü onlara izleterek hem sağdan gitmenin önemini hem de belki de örnek veriyorum. Şimdi mesela bu olayda bile bir tecrübe var. Yani sizin de başınıza gelmiştir. Fren yaptığınız için kazaya karıştığınız ya da örnek veriyorum kazaya karıştıktan sonra ya ben keşke frene basmasaydım, gaza bassaydım da oradan kurtulsaydım dediğiniz olaylar yok mu? Emin olun bana 10 tane trafik kazasının 7'sinde frene basmak yerine gaza bastığınız zaman aslında kurtuluyorsunuz. Yani araba kaymaya başlıyor, adam frene basıyor, lastikler daha çok kayıyor mesela. Halbuki direksiyona gerekli açıyı verip gaza yüklense belki de araba kontrol, yani yolu tutunmaya başlayacak ama frene basıyor, onun kaymasına daha çok yardımcı oluyor. Veya işte bu arkadaş da mesela, yani gaza basıp o alanı terk ettim ve ona daha geniş alan bıraktım. Yoksa üstüme doğru kırmaya devam edecekti gibi. Şimdi arkadaşlar sağ şeritte gitmeye farkındalık yaratmak için biliyorsunuz ben 2024 yılı hedeflerimin içerisine Rodranır sticker'ı dağıtmayı koymuştum. Şimdi benimle aynı güzergahta giden arkadaşlar için bu bölgeye Torbalı otobanına girerken son kavşakta bakın böyle yolun sağına bariyerlere sizler için bir tane Rodranır sticker'ı bırakacağım. Sticker'ımızı alalım. Bakın burası Torbalı tabelasının önü. Gişelere gelmeden önce bakın kavşak. Şurada gidiş geliş diye tabela var ya mavi. Bunun buraya bırakalım. Arkadaşlar bu sticker'ın amacı yani kendinizi zora sokarak değil. Sürekli değil. Burası biraz gevşek yalnız. Bu buradan düşebilir mi acaba? Yok, baksana rüzgardan bu düşer. İçime sinmedi bu iş. Şu uzun olan demiri arasına koyalım. Evet bakın burası sapasağlam oldu. İçime sindi.
Bu tabelanın altı, bu kavşak zaten yer çok rahat. Bakın bende iki tane var arkadaşlar ama sizden sadece böyle sol tarafa yapıştırmanızı istiyorum. Ben çete lideri olduğum için benim arabamda iki tane var. <laughs> Bu sticker'ın amacı arkadaşlar, yani bu sticker alan arkadaştan tek istediğim bir şey var. Mümkün olduğunca sağdan gitmesi. Sürekli değil, kendisini zora sokarak değil, yani her fırsatta değil. Cidden kafanızı kaldırıp ileriye doğru baktığınız zaman sağ tarafı cidden uzunca bir süre boş görüyorsanız sağa geçerseniz bu diğer sürücülerde etki yaratacağını düşünüyorum. Kimseye fren yaptırmadan yola katılalım. Şimdi Rodranır gibi komik bir çizgi film kahramanı, komik ve hızlı bir çizgi film kahramanının sağ şeritte gidiyor olması bence farkındalık yaratacağına inanıyorum. Şu an yaklaşık olarak 20 kişiyiz. Yıl bitmeden bunu 50'ye tamamlamak istiyorum. Bu 2024 yılı hedeflerim içerisinde bana destek olursan çok sevinirim. Ayrıca umarım hedefleri olan ve hedeflerine doğru yaklaşan bir kişisindir. Bu videoyu da aslında bu şekilde bitirelim. Belki yılın son günlerinde böyle size bir motivasyon amaçlı bir konuşma olur. Arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım her gün yürüyüşe çıkacağım dedi mesela 2024 yılı için. Yapma dedim. 2 günde bir yap veya 3 günde bir yap dedim. Sürdürülebilir bir şey yap dedim. Yok yok ne olacak ki her gün yaparım dedi. 2 hafta sonra hedefinden vazgeçti, yapamadı. Ama bir diğer arkadaşım işte ben her ay 1 gram altın alacağım dedi. Bak o arkadaşım hedefini tutturdu. Çünkü kendisini sıkacak, böyle zorlayacak bir hedef değildi. Yani hedefler koyarken mantıklı hedefler koymamız lazım. Şimdi ben işte yılın bitmesine son 10 gün kalmış. 1000 tane Rodranır sticker'ı dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar dersem bu saçma bir hedef olur değil mi? Ama 20 tane dağıttım, bunu 50'ye tamamlamak istiyorum dediğim zaman bu mantıklı bir hedef oluyor. O yüzden bir, hedefsiz yaşamamamız lazım. Hedeflerimiz olmalı. İki, mantıklı hedefler olmalı ve bu hedefleri cidden çok istemeliyiz. Yani onun için uğraşırken mesela örnek veriyorum 5 yıl boyunca garsonluk yapıp arkana dönüp baktığın zaman bütün parayı yiyip içtiysen bu büyük bir sıkıntı. Ama arkanda bir mal varlığı bıraktıysan, o dönem bir araba, bir ev, bir şey alabildiysen arkana dönüp baktığın zaman olsun ya, çok yoruldum, çok yıprandım ama en azından bir şeye sahip oldum diyor ya insan böyle. Orada bir tatmin oluyor, orada bir mutluluk oluyor. O yüzden yıllarınızı boşa geçirmeyin arkadaşlar. Bakın otobüsü kaçırdığınız zaman bir tane daha 20 dakika sonra otobüs geliyor. Ama zamanı kaçırdığımız zaman arkadaşlar telafisi yok. Zamanı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Lütfen mümkün olduğunca Nasıl söyleyeyim? Sizi nasıl daha iyi yönlendirebilirim? Mesela benim kızım sürekli ya 2 yaşında kızım var. Ya hanıma diyorum ki bu çocuk benden hızlı büyüyor ya diyorum. Ya o kadar hızlı büyüyor ki ve ileride bana ya baba işte bunu niye yapmadın, bunu şunu niye yapmadın demesini istemiyorum. Mesela 1 kilo altın alamam. Bugün fiyatı 3 milyon ama 1 kilo gümüşün fiyatı da 35 bin lira. Mesela yıllar sonra biz kendi ailelerimize kızıyoruz ya. Bu arada bakın orta şeritte giden mesela bir arkadaşı şöyle size göstereyim. Bakın aynı sürüşün şeyini yapmaya çalışacağım size. Sağ şeritin daha güvenli olduğunu, ne zaman gitmeniz gerektiğiyle ilgili kısa bir şey olsun, video olsun bu videoların içerisinde. Bakın şimdi açı ne kadar dar duruyor mu? Görüyor musunuz? Sadece önümdeki arabayı görüyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Ama bir yan şeride geçtiğim zaman şuna bakar mısınız? Tüm yollara, ilerideki her şeye, tüm arabaya hakimim. O yüzden aslında sağdan gitmek çoğu zaman, videomuzun saniyesi kopmuş mu diye bakayım kaç saniyedeyiz diye, aslında bayağı da bir gevezelik yapmışım arkadaşlar. Arkadaşlar sticker'ı alan kişi sağdan giderek bizi temsil ederse çok sevinirim. Hedefleriniz yoksa lütfen hedef koyun. En azından 2025 yılının hedeflerini bugünden koyabilirsiniz. Bakın sağ şeritten giderken tek bir sıkıntı var. Orta şeride geçerken soldaki kişi de orta şeride geçmeye çalışıyor mu diye kontrolünüzü yapmanızı istiyorum. Çünkü sağ şeritte giderken bir tek böyle bir tehlike var. Orta şeritte giden insanlar yüzünden trafik ikiye bölünüyor. Bir kısmı bizim gibi sağdan, bir kısmı da soldan gidiyor. Sonra tekrardan ortaya geçmemiz gerektiği zaman soldaki kişilerle çarpışabilir bir ortam oluyor. Bir tek ona dikkat ederseniz çok sevinirim. Hedeflerinizden vazgeçmediğiniz bir yıl olsun ve yeni hedefler koyacağınız ve o hedeflere doğru emin adımlarla gidebileceğiniz bir yıl olsun. İyi bakın kendinize.